Tekir'cim yuvarladın yumurtayı, geldi oraya düşmüyor. Ne olacak şimdi? Gerçekten he. Yuvarladı yuvarladı düşmedi. Allah Allah, yumurta değil mi bu?
Yumurta oldum ya, Allah Allah.
Yumurta. Acaba şöyle bir ufaktan bir destek daha mı olsam acaba?
Destek de olsan düşmüyor, görüyorsun değil mi?
Gerçekten. O zaman düşmesin. Bence de doğru kararı verdim. Ya da yok ya, vazgeçtim, düşsün.
Sakın!
Nanik nanik.
Tırmık delirdin yine.
Yakalasana baba.
Koşturma, terleyeceksin.
Yakalayamaz ki beni, yakalayamaz ki.
Yakalarsan fena yaparım ama.
Gel buraya bakayım sen.
Hop.
Ulan eşek sıpası.
Of ya baba, hile yapıyorsun ama annem oynamıyordu ki. Küstüm ben.
Bunun içine saklanmayı iyi akıl ettim ha. Bunun içinde hayatta bulamaz beni.
Kanka kabak gibi ortadasın, buldum seni.
Ay, iyi oldu buldun. Oksijen kalmamıştı poşetin içinde.
Kısmetim ayağıma geldi ha. Bundan da iyi öğle yemeği olur. Ne zaman saldırsam acaba? Doğru zamanı denk getirmeliyim.
Aa, bir kedi. Merhaba kedi kardeş, birine mi bakmıştın?
Ne oluyor ya? Şimdi ne yapacağım? Kimse görmeden ben buradan uzaklaşayım en iyisi. Evet evet.
Anlamıyorum, ne diyorsun? Ağzın içinde geveleme, gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Ah ulan sahip ah. Yaş mama vereceğim diye kandırdı. Verdiği şeye bak. Patates.
Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bildiğin fare bana sortu attı. Şşt, bana bak. Senin amacın ne? Nereye gidiyorsun oğlum sen ya?
Hadi ama baba, hani dövüşmeyi öğretecektin bana. İyi, bugün öğret bana dövüşmeyi.
İlla öğreneceğim diyorsun yani.
Evet babacığım, hadi öğret.
Al bakalım o zaman.
Anam.
Ya en büyük cimbom diyorum sana.
Hayır, Fener diyorum.
Aa, en iyi oyun Minecraft.
Saçmalama, Roblox daha iyi.
Ya, örümcek adam.
Bence Batman onu döver.
Porsche.
Ferrari.
Ya bence Kral Şakir daha komik.
Bence Rafadan Tayfa canım.
Sesler çekmeceden mi geliyor? Allah Allah. Fare falan mı girdi acaba çekmecenin içine? Vallahi göremiyorum da gerçi. Sen de gülüp durma be. Allah'ım ya. Çekmecenin içinden keçi çıktı ya lan.
Kanka birazcık oynayalım lütfen.
Kalk da oynayalım mı? Arkadaşım sen ne yüzsüz kedisin.
Ne var yani birazcık oynasak?
Sen biraz önce benim yaş mamamı yemedin mi benden habersiz?
Bitti. Ne vuruyorsun? O yaş mamayı sana mı koymuştu ki sahip?
Bana koymuştu tabii.
Bak ya yine oraya koyuyor. İyi, şöyle hepsini bir araya topla. Şöyle al al. Heh, iyi, tertipli ol biraz tertipli.
Kuyruğumu toplayacağım da tokamı verebilir misin sahip? Oralarda bir yerde olmalı.
Burada dur, veriyorum bir dakika, çekme elini sakın.
Sağ olasın canım benim. Toka verenleri çok olsun.
Bu ne ya? Bu ne ya? Bu salonun ortasına diktikleri şeye bak. Bu nedir? Bu apartman mıdır? Bu ne yapayım ben bunu? Kedi oyuncağı güya üstüne çıkacağım da ne olacak? Kuş muyum ben ha? Al çıktım, ne yapacağım? Ona bak.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz örümcekler. Şimdi bak, duvarda örümcek var, ne yapıyoruz? Yiyoruz.
Yiyoruz.
Hayır, yemiyoruz. Önce bir anlamaya çalışıyoruz. Bak bak bak, gördün mü bak. Şimdi anladım, yiyebiliriz. Öğretmenim, örümcek ölmüş mü?
Tadına bakılırsa henüz ölmemiş. Ben de tadına bakacağım. Evladım dur bir sıranı bekle.
Ay ben de bakacağım.
Tekir var ya, bu örümcek seni yer. Kendi aranda konuşma. Şimdi saklandığımız yerden örümceğe bir hamle yapıyoruz bakın. Gördün mü, kaçtı örümcek. Kaçıyor.
Ay evet kaçıyor.
Evet şimdi ne yapıyoruz? Patimizle yakalamaya çalışıyoruz ağzımızda. Yok, olmuyor bu örümcek. Kaçtığına göre bu büyük bir Afrika örümceği olabilir.
Ay.
Ne? Afrika örümceği mi? Ben en iyisi uzak durayım.
Kalkar mısın şuradan?
Oy.
Her yere baktım, televizyonun kumandası yok.
Arkadaşım.
Kesin orada.
Ne oluyor?
Kalkar mısın?
Kumandası ya. Burada kumanda falan yok.
Kalk bakacağım.
Ya Allah.
Orada değilse nerede o zaman?
Ya arkadaşım yok diyorum. Niye anlamıyorsun laftan?
Kalkıyor musun sen?
Kalkmıyorum işte.
Demek kalkmıyorsun ha? Kendin kaşındın. Kalkana kadar tependeyim.
Kalkmıyorum. Kalkmıyorum işte.
Oğlum onu atmayı düşünmüyorsun değil mi?
Sahip daha sen kedini tanımamışsın ha. Aynı hizada dursunlar, biraz takıntılıyım da.
Hazır ol fasulye.
Uy.
Moleküler plazma kalkanları seni koruyacak.
Uy anam, uy. Kafama çökmese bari. Uy, iyiymiş. Ne kalkanıydı bu?
Manzaramı kapatıyorsun.
Oy.
Çekil.
Ne manzarası? Neyse. Şuraya gireyim bari. Burada kimsenin manzarasını kapatmam herhalde. Kendime ait bir yerim bile yok. Herkes beni kovuyor.
Ortada benim önüme geçti. Git kendine başka bir yer bul.
Ay, tamam be. Gidiyorum.
Sahip marketten daha büyük bir kutu isteyemedim mi Allah aşkına? Bu ne ya? Küçücük. İyi dur bakayım. İyi, şöyle kendimi şu tarafa doğru çevirdim miydi? İyi, artık küçük müçük. İyi, idare edeceğiz, yapacak bir şey yok. İyi, yalnız gülmezsen sevinirim.
Dubleks evde de oturmak ne zormuş canım. İn aşağı çık yukarı. Ayaklarım ağrıdı yemin ediyorum ha.
Heh, getirdim mi oğlum terliğimi? Teşekkür ederim.
Asiye de kendine bir uşak tut. O benim oyuncağım. Git kendi terliğini al aşağıdan.
Hey Allah'ım ya. Doğru düzgün yiyin dıgıdıklar. Aranızda konuşmayın. Şşt, sen ağzını şapırdatma bakayım.
Oy.
Al bakayım sana mama alman için 1 lira.
1 lira mı? 1 lirayla mama mı olur ya? İşin artık. Ay, yetişemiyorum da. İyi, patim yetişmiyor. Niye getirip de böyle 1 lirayı içine attık ki? Alan. İyi, benimki de gitti. İyi, ne yapacağız şimdi?
Yapma.
Nasıl?
Bak ya. Arkadaşım yapma dedim. Bunun neyini anlamadın acaba?
Ben yapmıyorum ki kanka, sahip yapıyor.
Bari yaptın, yaptığı şeyin arkasında dur. Sahibi atma suçu.
Oy, ne yapıyorsun? İnanmıyor musun bana sen?
İnanmıyorum. Gel bakayım buraya.
Ama ben gidiyorum ya.
Şöyle sessiz sessiz gelip tak basaydım gidiyorduk kanka. Da gitti galiba.
Oldu Cemil abi, ben müsaadeni isteyeyim.
Etmiyorum müsaade falan sana.
Oy anam anam. Ne tarafa gidiyordum lan ben? Yön duygumu
Tam bana göre bir kutu buldum. Hop anam. İyi, giremedim de. Oh, iyi. Ne gülüyorsun be? Hiç bu kutuya giremeyen kedi görmedin. Pis pis gülme.
Ne haber pisi pisi? Öyk. Lan duvardan mı geçti bu? Nereye gitti ya?
Hiçbir şey anlamadım.
Sahip evi süpürene kadar ben burada bekleyeyim bari. Zaten küçücük bir şey. Allah korusun süpürgenin içine çeker meker beni. Ben buradan nasıl aşağı ineceğim ya anam? Ya anam anam.
Babacığım ama bu haksızlık. Ben de dışarı çıkmak istiyorum.
Oy. Oğlum aklımı yerinden çıkardın.
Lütfen babacığım, hiç yaramazlık yapmayacağım. Oy, gözümde şimşek çıktı resmen.
Geç otur bakayım yerine.
Yok artık. Bu da ne böyle?
Sana yeni ev arkadaşı getirdim.
Ev arkadaşı falan istemiyorum.
Kanka sen bir şeye gıcık oluyordun ama.
Evet, sana komple gıcık oluyorum.
Onu demiyorum kanka ya. Karnına dokunulmasından.
Anam ne yapıyorsun?
Ha?
Ay, şaka yapmıştım ben.
Hayırdır ufaklık, süt saatin mi geldi?
Ufaklık senin babandır bir kere.
Oy, ne oluyor ya?
Çekil bakayım.
Ne kızıyorsun oğlum?
Tuvalete gideceğim. Yolun ortasına da yatmış. Küçükmüşüm atlayamazmışım. Atlarım işte.
Bizim bahçemize niye gelmiş? Aç bakayım sen. Şu kapıyı aç. Gel bakayım buraya. Bu da neymiş ya? Heykel miymiş bu? Allah Allah. Bakayım. Hiç kedi gibi de kokmuyor zaten.
Yavaş, yavaş yapma. Bana iyice yapma. Bana bağıracağına çocuğuna biraz terbiye ver, terbiye.
Oy.
Baba bu ne?
Oy, bu şey ya, bu bir şey yapmaya yarıyor. Bu, oy, lan, oy, lan, başlarım ha.
Ben şu buzdolabının üstüne atlarım.
Oğlum sorması ayıp. Sen oraya niye çıktın acaba? Hakikaten ha, ben buraya niye çıkmıştım? Aa, bunu göndermek için dur dur sakın. Allah, bu sehpayı da buraya koydukları iyi olmuş ya.
Tırmık dikkat etsene.
Ya dur, ben bir şey yapmıyorum.
Allah ben gidiyorum.
Aa, ne güzel ya. İyi sıcacık. Ben bundan sonra bundan ısınayım vallahi ya. İyi. Kirli havluları da çamaşır makinesine atayım da buralarda kokmasın bari. Hop.
Sahip beni sevecek, bir çekilir misin?
Hep seni seviyor zaten. Beni sevsin biraz da.
Önce ben geldim bir kere.
Sen biraz önce beni ittin öyle mi?
Ya ne vuruyorsun be?
Aa, bana yeni mama kabı almışlar. Bu nasıl bir şey ki böyle ya?